Gençler ne yapıyorsunuz ya?
İyi ya, ne olsun, aynı.
Sen ne yapıyorsun?
Ne olsun baba, ben de aynı kaynatıyorum ya. Bugün okulda canım sıkıldı öyle. Dedim bir gençleri göreyim, yanınıza gelim dedim ya. Sizde ne var ne yok?
İyi yaptın abi. Biz de ne olsun, aynı ya. Devam ediyoruz öyle.
Aynen ya. Geceyi uzatalım ya bence. Aynen baba.
Uzatalım.
Uzatalım.
Elimde çok güzel bir şey var ya. Her yerde içebiliyorsun ya. Aynı sigara gibi koyuyorsun.
Nasıl bir şey?
Of süper ya. Yemin ediyorum var ya. Uzaya çıkıyorum ya.
Oo.
Al baba iç ya. Süper ya. Yemin ediyorum var ya. Ya bir anda kendini böyle bulutların üstündesin ya. Akıyor yemin ediyorum ha. Of, içim gitti şu an ha. Çok şahane değil mi baba ya?
Fena bir şey biraderim.
Sen de ister misin ya?
Yok, ben almayayım.
Öyle baktın ki ya. Bir şey olmaz ya, bir denesen ya.
Yok yok, olmaz.
Al be biraderim.
Aynen baba ya.
Ben hiç kullanmadım öyle şeyler ya. Kullanmayı düşünmüyorum.
Aslan baba. Aynen cebe sokuyor ya.
Dene kardeşim ya sen şunu.
Yok ya, ben kullanmayayım. Bilmediğim şeyleri kullanmıyorum ben.
Ama faydalı bu ya. Yani yoktur günah yoktur. Fark yapmaz. Bilmiyorsun bak, son iki fıt kaldı.
On numara bir şey bu.
Şahane ya.
İçmen lazım ya.
Ciddi misin?
Aynen iç kanka. Beni kırma ya.
Bir bakabilir miyim ben de?
Bayılacaksın.
Tabii baba ya. Buyur ya. Çok süper ya. Bir şey olmaz zaten. Aynen ya, devam et. Bir şey olmaz. İlk başta öyle öksür, biraz acı girer dedim.
Ya ilk başta öyle olur ya.
Aynen yeğenim al. Daha gecemiz uzun baba ya.
Dehşet. Al kardeşim al.
Biraz daha bir de müzik açarız var ya, uf sen hiçbir şeyin kalmaz ya. Derdin, tasan, sıkıntın.
Öyle mi diyorsun?
Sen delisin baba ya. Yemin ediyorum var ya. Edebiyat yaparsın sen bunu atsan ya. Buyur abi ya.
Deneyeyim bakalım.
Dene dene, bir şey olmaz zaten ya.
Dene dene baba.
Müziğimizi de açarız şimdi. Çek kovandan da. İşte bu. İçelim baba müziği.
Aç abi oradan bir müziği.
İşte bu. İşte bu. Çok iyi bir şeymiş bu ya. Efendim?
Alo.
Efendim kardeşim.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
İyidir. Evdeyim. Sen ne yapıyorsun?
Aa, iyi kardeşim, ben de mahalledeyim şimdi, sana on numara bir ortam ayarladım ya.
Ciddi misin?
Sana ne yaptı ciddiyim, bu çocuğa çok ciddiyim.
Nasıl olacak kardeşim? Kimler var?
Kimler olacak, arkadaşlarım hepsi var. Diyecek ki senin takıldığın kız da var. <laughs>
Vallahi mı? Çok iyi ya. Ne yapacaksınız peki?
Ne yapalım, evde oturacağız, kaynatacağız yine sabahlara olmayacağız.
Akşam gece gece seni uzaya çıkaracağım. Gece uzaya çıkacağız.
Gelmeyi isterdim de pek iyi değilim ya. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Gel abi ya, niye ya? Ben senin için ayarladım ortamı.
Ya biraz başım ağrıyor sanki ya.
Ya başın ağrısı geçer oğlum ya. Şimdi ben de senin, merak etme.
Ya daha sonra yapsak mı kardeşim, olmaz mı?
Ya sen beni kırıyor musun kardeşim şimdi ya? Ben senin için ortamları ayarlıyorum, geliyorum, şey yapıyorum.
Tamam, tamam. Gelebilirim o zaman, tamam.
Tamam, ben seni akşam arabayla alırım. Olmaz mı? Birazdan gelirim.
Olur kardeşim, olur, tamam. Gelirim.
Tamam kardeşim, öptüm seni.
Ben de öptüm. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Gençler ne yapıyorsunuz ya? Nasıl gidiyor hayat?
İyi be Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Süper ya işte.
Güzelmiş.
Vallahi geceleri çok güzel oluyor abi. Otobüs.
Şey.
Ki otobüs olacağız bugün.
Gece patlıyor muyuz?
Bulutlara yükseleceğiz.
Aya ilk çıkan biz olacağız.
Aslında ilk astronot.
Hadi ya.
Galiba.
Güzel ya.
Şey.
Ben yükselmeye başladım.
Verin bakalım, verin. Bu mal yeni mi? Esat Bey.
Hem de nasıl baba, bu var ya Harlem'den geldi.
Yine uyanmıyor abi.
Getirin bardakları.
Bunlar çok iyi ya. Ver abi ben
Ben içtim bile
Buyur kardeşim.
Oh.
Kusura bakma ya, seni de uyandırdım.
Yo yo, sorun değil.
Çok etkiledi beni ya. Başım dönüyor hala.
Ben de alışkın değilim.
Nasıl oldu?
Çarpmış sanki biraz.
İyisin değil mi şimdi?
İyiyim de böyle bir midem kazındı gibi sanki.
Benim de ya.
Evde bir şeyler var mı?
Evde bir şeyler yok.
Yok.
Dışarıdan yiyelim.
Olur. Bence de gidelim, bir güzel kahvaltı yapalım.
Aynen aynen. Kalkalım.
Kalkalım hadi. Çok pişmanım. Keşke hiç başlamasaydım.
Keşke. Ben de çok pişmanlık duyuyorum ama insan o anda içmek istiyor.
Yani iradesine yenik düşüyor insan.
Sonrasında pişman olsa da yani mutluluğun ne işime için.
Aynen. Bir faydası yok maalesef.
Maalesef. Peki sen neden başladın bu arada?
Ben arkadaş ortamı etkiledi, etrafımdaki insanlar ve bir boşluğa düşmüştüm. O yüzden ona sığındım. Öyle yani. Bir merak, bir özenti diyelim biraz da. Peki sen neden başladın?
Benim de biraz merak, biraz da hani bir defalık bir şey olmaz gibisinden denedim ama olmadı yani. Bir de etrafındaki insanlar içtiği için Etkiliyor tabii.
Yani illaki.
O yüzden onlar çok etkiliyor diyebilirim yani.
Ne kadardır bağımlısın?
Ben yaklaşık 4 aydır kullanıyorum.
Benim de 6 ay falan oldu.
6 ay bayağı oldu.
Evet. Yani keşke hiç başlamasaydım ama maalesef.
Keşke. Peki bırakmayı denedin mi hiç?
Ya denedim ama olmuyor işte. Bir kere sen de biliyorsun, başlayınca bırakmak zor. Ya etrafındaki insanlar içince insanın bırakması zor oluyor. İradene yenik düşüyorsun. Öyle. Sonuçta bağımlı hale geliyorsun. Birden vazgeçmek kolay değil. Hani alışkanlıkları bırakmak nasıl zorsa.
Şimdi ben de öyle aslında hani etrafımdaki insanlar içtiği için ne kadar bırakmayı denesem de onlar tekrar başlamama sebep oluyor.
Ya bırakmak için bir çözüm var mı onu da bilmiyorum. Peki senin bildiğin bir çözüm var mı?
Peki sen Bizbu Projesi diye bir şey duydun mu?
Hayır, duymadım.
Bir zehir bin umut anlamına geliyor.
Açılımı güzelmiş.
Evet.